Ekranları başına yeni geçenler için hatırlatalım. Az önce de belirttiniz. 9 Ocak 2011'de seçimden sonra korkunç şeyler olacak demiştiniz. Aysel Tuğluk'un daha yeni kötü şeyler olacak lafını hatırlatalım. Hem ne öngörüyorsunuz diye sormak istiyorum. Hem de çarşamba günü Öcalan'la ne konuşacaksınız? Gündeminizde ne var?
Canım ben bir iki parantez açayım izninizle. Dağa çıkmak cazip hale getirildi dedi Sayın Orakoğlu.
Getirilmek isteniyor yani, örnek verin.
Getirilmek isteniyor. Peki öyle diyelim.
Evet, getirildi demedim yani.
Ben Orakoğlu'nu dinleyince yaşım 59, 60'ına merdiven dayadım. Dehşete kapıldım. Sözcüğü az kalır. Sayın Orakoğlu'nun ben öğrenim durumunu bilmiyorum. İşte herhalde 45 yaşlarında bir insan. Ben kendi hesabıma, kendimi sadece bugünden ya da önümüzdeki yaşarsam eğer 10 yıldan, 15 yıldan sorumlu görmüyorum. Ben kendimi 100 yıl sonrasından sorumlu görüyorum. Kendimi 200 yıl sonrasından sorumlu görüyorum.
Benim yaşım 59, evet.
Ve sadece Kürt halkına karşı sorumlu
Yaşıtsınız yani.
Evet.
görmüyorum kendimi.
Evet.
Yani
Ezilen Türk halkına karşı da sorumlu görüyorum. Ezilen Çerkezlere, Lazlara, Araplara, Ermenilere, ezilen Afrikalılara, bütün dünya ezilenlerine karşı kendimi 100 yıl sonrasında, 200 yıl sonrasında sorumlu görüyorum. Ama Bülent Orakoğlu, ha bir parantez açayım, ben katılımcıları Ebru Hanım'dan öğrenince programa katılacak olanlara Celalettin Bey'in ismiyle karşılaşınca ürperdim ve Google'dan hemen girdim. Eyvah dedim, bir gerilim yaşanacak. Orakoğlu ile ilgili herhangi bir şey araştırma yapmama gerek kalmadı. Dedim herhalde Orakoğlu'nun aynı şeyleri düşüneceğiz. Hatta Celalettin Bey gelince Celalettin Bey dedim biz programda kavga ederiz ama hoş geldiniz falan dedim. Şimdi
Mahmut Bey, bizde kavga yoktur.
Yani anlaştınız yani.
Tartışma var.
öyle
Enteresan.
Tartışma var.
anlaşma değil. Şimdi ben sizi dinleyince of dedim, of bu gençlerin hayatı ne olacak dedim.
Yani <laughs> hayır, benim için nedir ya, anlayamadım. Hangisi için söylediğinizi bunu düşündünüz? Hangi kelime?
Yani dağa çıkmak cazip hale getirmek isteniyor deniyor. Demek ki hiç bilginiz yok. Allah rızası için gelin ya, gelin Digor'un Başköy köyüne gelin.
Yani herkes çıkmak istiyor öyle mi daha yani?
Gelin, hayır gelin, gelin. Orada dağa çıkan herhalde 50'nin üzerinde insan var ve bir dakika, bir dakika beni dinleyin.
Bak Sayın Alinak, herkes çıkmak mı istiyor yani? Hayır yani
Siz konuşunca ben sizi dinledim.
ama ben sizin aleyhinize konuşmadım. Siz beni tenkit ediyorsunuz.
Bir saniye, bir saniye. Şimdi aileler acından ölüyor orada. O dağa çıkan gençlerin aileleri açlıkla pençeleşiyor. Digor'un Gülheyran köyünden, ismini şu anda hatırlamıyorum. Gencecik bir kadın, oğlu da şimdi hapiste. Günlük ekmeğini bulamıyor. Oğlu belediyede falan çalışmıyor. Gelin Allah rızası için gelin Kars'a, yüzlerce insan dağa çıkmış. Onlardan bir teki ama bir teki belediyede şey olmamış, çalışmıyor ve hepsi yoksullukla pençeleşiyor. Gerçeklerle yüzleşelim diyorsunuz. Evet, gelin yüzleşelim gerçeklerle, tarihle yüzleşelim.
Evet, yüzleşelim. Şimdi ben cevap vereceğim.
Yüzleşelim ve Gerçekleri bütün çıplaklığıyla ortaya koyalım.
Siz şey yapın. Ben sizin şahsınıza ilgili hiç konuşmamıştım, şimdi konuşacağım.
Bir saniye konuşun tabii ki.
Söz bana gelsin. Evet.
Şimdi ha Özal federasyondan yanaydı demedim. Eğer o şekilde bir beyanda bulunursam ya da Erdal İnönü Bağımsız Kürdistan'dan yanaydı demedim. İnsanlar düşüncelerini ortaya koyabilirler demek istedim. Eylemsizliğin sürmesi bence bir hükümete bağlıdır. Bir de sivil siyasetin radikal bir çıkış yapmasına bağlıdır. Seçim öncesi PKK'nın ortamı gerdiğine ilişkin düşünceye katılmıyorum. Bence PKK seçimi sükunet içinde geçmesini ister, arzular. Bunu birçok beyanlarında, açıklamalarında şey yapıyoruz.
Öldürerek.
Bir de çatışmalarda hayatlarını kaybeden askerlerden ve polislerden söz ediliyor. Ne olur bir de gerillalardan, onların ailelerinden söz edilse, bir de...
Valla ben bütün annelerin
Evet, o güzeldi,
Yani
gününü kutladım.
o güzeldi.
siz demin geri tarafına itiraz ettiniz.
Şimdi
Şimdi birleştiniz ya. Ben
Ama dedim ki
şeyde
anlayamıyorum yani.
terörist de dedim, bak terörist.
bir saniye hiç araya şey yapmayın, köprü kurmayın.
Yani hayır, şimdi bak, şimdi şey yapmayın.
Biz Celalettin Bey'le farklı düşünüyoruz.
Valla anne annedir bak şimdi.
Ha, anne annedir, evet.
Teröristin annesi de annedir.
Tamam yani hayır.
Ve keşke insanların yaşamı konusunda, keşke demokrasi konusunda, özgürlükler konusunda, kardeşlik konusunda, keşke bütün dünya halklarının kardeşliği konusunda, ezilenlerin kardeşliği konusunda Celalettin Bey'le ortaklaşabilseydik.
Askerin de annesi annedir.
Ama ne yazık ki ortaklaşamıyoruz. Keşke ortaklaşabilsek. Bu benim yüksek arzumdur. Ha, gerilla denince birilerinin tüyleri diken diken oluyor. Gerilla bir rütbe değildir. Sözlüğe bakalım lütfen. Yani ben işte Kürdüm ama bak Türkçeyi kullanabiliyorum az çok. Ama gerilla ne demek olduğunu da Türkçenin sözlüğünden biliyorum. Gerilla bir rütbe değil, bir sıfattır. Hatta gerilla dediğim için gidip hapishaneye yattım ben. Kars'tan hapishaneye yattım. Yani polis demek, memur demek nasıl bir sıfatsa gerilla da bir sıfattır, bir rütbe değil. Gerillanın sözcük anlamı şudur: düzenli orduya karşı çarpışmak üzere oluşturulan düzensiz gruplardır, silahlı gruplardır. Yani bu bir rütbe değil. Şimdi Kürtlerin sayısıyla ilgili Yavuz Bey dedik işte sadece Kürtler değil, Çerkezler de bilinmiyor, Lazlar da. Evet, onlar da bilinmiyor. Sadece Kürtlerden söz ettiği için Celalettin Bey ben Kürtlerin sayısı bilinmiyor demiştim. Oysa ki 17 Nisan'da Çerkesler, ben şimdiye kadar Z ile hep bitiyor sanıyordum. Çerkesler miting yapacakları zaman Kadıköy'de açıklama yaptım. Yarın hepimiz Çerkeziz. Evet, yarın kim eziliyorsa ya da bugün kim eziliyorsa, Laz eziliyorsa, Azeri eziliyorsa, Terekem eziliyorsa, Arap eziliyorsa, Çerkes eziliyorsa, biz Çerkeziz, biz Lazız, biz Azeriyiz, biz Terekemeyiz, biz Kürdüz, biz Türk'üz. Kim eziliyorsa, ha ezen Altını çiziyorum Ece Hanım. Ezen kim olursa olsun, ister Kürt ister Türk. Hayır. Sonuna kadar ona karşıyım. Sömüren kimse, bu halkı yoksullaştıran bu ülkenin gerek Kürdistan'ın gerek Türkiye'nin yeraltı ve yerüstü zenginliklerini sömüren Kürt olsun, Türk olsun, kim olursa olsun amansızca karşıyım. Şimdi bitiriyorum ben, değerli zamanınızı almayacağım.
Ama yine soruma yanıt alamadım. İki soru sormuştum. Bir tanesi öngörüleriniz artık doğru çıkıyor.
Ha.
Çünkü seçimden sonra çok kötü şeyler olacak, korkunç şeyler olacak demişken şimdi işte Aysel Tuğluk'un daha yeni, siz Ocak'ta bunu söylediniz, kötü şeyler olacak lafına. Ne öngörüyorsunuz?
İki.
Bir kere öngörünüzü çok merak ediyorum. Şu konjonktürde seçim öncesi nasıl bir ortam öngörüyorsunuz?
Ece Hanım, keşke beyin gözüm kör olsaydı. Keşke duygularım taşlaşsaydı, görmeseydim. Hissetmeseydim. Ama ne yazık ki görüyorum. Lanet olsun, görüyorum işte. Görüyorum ki 12 Haziran'dan sonra korkunç bir savaş patlak verecek. Çünkü devlet ve hükümet bu meseleyi çözmek istemiyor. Daha önce pek çok televizyon programında dile getirdim. Pek çok nedenle değerli zamanınızı almamak için tekrar etmeyeceğim ama pek çok nedenle bu sorunu çözmek istemiyor. Bu nedenle PKK 15 Nisan diyor Öcalan. Ben seçimden sonra demiştim. 15 Nisan'dan sonra bu gidişatla, bakın bu gidişatla diyorum ki böyle gidecek, öyle görünüyor. Bu gidişatla eylemsizliği bitirecek. Ve eylemsizlik bitince ne yazık ki, ne acıdır ki yine bizim çocuklarımızın, bizim gençlerimizin her iki taraftan tabutları gelmeye başlayacak. Yani bunu bilmek için büyük bir siyaset bilimcisi olmak gerekmiyor.
Peki siz çarşamba günü Öcalan'la hangi gündemle karşısına çıkacaksınız? Ne var gündeminizde?
Az önce de söylediğim gibi Öcalan'ın demokratik çözüme katkıda bulunmasını, destek olmasını isteyeceğim. Daha sonra İmralı'dan döndükten sonra başta DTP olmak üzere demokrasiden ve özgürlükten yana olan, bu kanın durmasından yana olan bütün çevrelerle görüşüp, sizin de az önce belirttiğiniz gibi programın başında bir demokratik çözüm konferansının düzenlenmesini sağlamaya çalışacağız. Ve bu demokratik çözüm konferansında bir çözüm paketi oluşturacağız. Hem teorik hem de pratik. Bu arada da başbakana bir çözüm önerisi götüreceğiz. Ben başbakanın bu çözüm önerisini kabul edeceğini sanmıyorum. Bu nedenle o çözüm paketinin hem teorik yanıyla hem de pratik argümanlarıyla hayata geçirilmesi konusunda önümüze 6 aylık bir süre koyacağız. 6 ay içerisinde ben iddiayla söylüyorum, AKP istifa etmek zorunda bıraktırılır. Bıraktırılabilir demiyorum, bıraktırılır. Ama bu konuda sivil siyaset eğer bize destek verirse. Biz tabii bunu yaparken en başta da Türk halkına ulaşmaya çalışacağız. Çünkü bu sorun Türk halkının da ayağında bir pranga.
Peki devam.
İkinci sorunuz var mıydı yoksa sonra mı devam edeyim?
Hayır ya, Öcalan'la gündeminizde ne var? Ne konuşacaksınız çarşamba günü söylediniz zaten ama sonraki turda zaten başka sorularım da olacak size.
Evet, evet, evet.
Emre Bey, şimdi Kastamonu saldırısını bir biçimde öngörebilmiştiniz.
Peki.
Hem gelen istihbaratlardan hem analiz yeteneğinizle. Bundan sonrası için mevcut bilgileri de az önce paylaşmışken siz ne öngörüyorsunuz bu süreçte? Seçime çok az bir vakit kaldı ama.
Ben bunu burada bir Mahmut Bey'in bir analizine katılmıyorum. Seçim öncesi PKK gerilim çıkarmıyor diyor. Ben bu konuda Mahmut Bey'le aynı görüşte değilim. Yani buraya PKK demeyelim de daha geniş çerçevede KCK ya da DTK'nın daha en üst çatı olarak DTK'nın altındaki yapılan yapı içerisinde özellikle Güneydoğu'da çatışma demeyelim, bunun adına gerilim diyelim. Gerilim kaçınılmaz bir siyaset aracıdır ve siyaset metodolojisidir. Dolayısıyla bu sadece bu seçim için değil, 2004 yılında PKK yeniden 1 Haziran itibariyle 2004 1 Haziran'da yeniden terörü başlatmasından sonra her seçimin öncesinde Güneydoğu'da bir gerilim çıkmıştır. Bunun pratik sonuçları da vardır. İster seçim BDP çevresinden olsun, isterse de hükümet ya da asker çevresinden olsun, nasıl gerilirse gerilsin doğrudan BDP'ye yarıyor. Bunun için elimizdeki en net veri 2007 seçimleri. 2007 seçimlerinde biliyorsunuz özellikle 367 kararı ve 27 Nisan muhtırası, e-muhtırasıyla birlikte AK Parti'nin müthiş şekilde yelkeni rüzgarla dolmuş ve özellikle de Güneydoğu'da %60'a varan oranda oylar almıştı. 2007 seçiminde o zaman Demokratik Toplum Partisi Güneydoğu'da oyları düşmüştü. İki yer istisnaydı. Bu iki yerden birisi Şırnak'ta, birisi İstanbul'da. Şırnak ve İstanbul'da oylarını artırdı DTP. Çünkü Şırnak'ta operasyonlar vardı ve dağda PKK'lılar öldürülüyordu ve PKK'lı cenazeleri üzerinden müthiş bir şekilde gerilim vardı. İstanbul'da da özellikle 2006'nın sonundan başlayıp 2007 seçimlerine kadar hatırlayacaksınız Kapkaç olayları vardı ve Kapkaç olayları bir şekliyle anti-Kürtçülüğe dönüşmüştü ve İstanbul'daki bu gerilimden dolayı iki yerde seçim analizlerine, sonuçlarına bakacak olursanız rakamsal olarak da oransal olarak da Kürt siyasi hareketinin oyları yükseltti. Ne zaman ki Kürt siyasi hareketi gerilimi yükseltiyor, bu gerilimin içinde illa şiddet olması gerekmiyor ya da şiddetin dozu da önemli burada kuşkusuz. Ama gerilimin arttığı her ortamda Kürt siyasi hareketi oy kazandı. Buna bir ekleme daha yapayım. Hatırlarsanız yerel seçimlerde Diyarbakır çok gerilimli bir il olarak çıkmıştı. Başbakan Diyarbakır'ı alacağız diye bir açıklama yapmıştı. Bana göre talihsiz bir açıklamaydı. Bunun karşılığında da Osman Baydemir Diyarbakır kalemizdir açıklamasını yapmıştı ve bunun üzerinden Diyarbakır kimin kalesi, nasıl kale gibi bir anlamsız saçma bir sembol vardı. Şimdi bunları şunun için anlatıyorum. Burada ortak bir siyasal akıl olarak seçimler öncesinde gerilim olduğundan dolayı seçimlere zaten biz Güneydoğu'da Kürt ekseni üzerinden gerilimli gideceğiz. Ve seçimler öncesinde gerilim devam edecek ve bana göre had safhaya çıkacak. Burada BDP'nin de ve özellikle Güneydoğu'da 3 il sayayım. Tunceli, sanırım Şırnak, çok emin değilim, bir de Van. Buralarda operasyonlar 2. Ordu Komutanlığı'nın istediği direktiflerin ötesinde bir anlamlar yüklenilerek yürütülüyor. Buralarda da operasyonlar üzerinden yani PKK'lı cenazeleri getirilecek. Buralarda bazıları bana göre kendi yetki ve sınırlarını aşarak örneğin nokta operasyonlar yapılması gerekirken yani arama tarama faaliyeti yapmayın diyorsa üst komutanlık, sadece nokta operasyon yapın diyorsa bunlar bunları dinlemeden, bu emirleri dinlemeden arama tarama faaliyeti içerisinde oluyor diye kulağıma bazı şeyler geliyor. Dolayısıyla buralardan endişeliyim ve buralara ilişkin özellikle seçime gidilirken Karadeniz'de PKK, o dediğim kontrolsüz PKK gruplarının hareketleri, eylemleri, buralarda da arama tarama metoduyla yapılan operasyonlar gerilimi artıracak diye düşünüyorum.
Tunceli, Şırnak, Van diyorsunuz.
Evet.
Karadeniz'de de yine Batı Karadeniz mi?
Yine Karadeniz'de değişik şeyler var. Tabii.